Yani masa sunumu tabii ki de önemli.
E, önemli evet.
Misafiri ağırlıyoruz program için.
Ama çok da hani fazla şey yapmayalım yani masayı.
Peki arkadaşlar şu an fazla mı üstüne gidiyor Esra Hanım'ın?
Mesela hafif to... Bence evet.
Saadet Hanım biz bunun için buradayız.
Tamam.
Fazla üstüne gitmekle alakası yok.
Yani insanlar içeride toz olabilir hafiften yani bu kadar.
Ha, toz kısmına bakın, toz kısmından bahsediyor ama masa düzeninden değil.
Evet. Evet. Bizim başımıza da gelebilir yani.
E tamam bak ben tabaktaki toza hiçbir şey demiyorum. Dedim mi?
Evet.
Toz değil oğlum, sadece şunlar uçuşuyor demek
Demedim Kadir Bey kesinlikle.
Yani olabilir.
ki yani olabiliyor.
Ee, Saadet Hanım, Alper Bey'in daha önce şampiyon olması ve bu yarışmaya tekrar gelmesi sizin için e, bir tehlike arz ediyor mu? Ya da ne bileyim bir korktunuz mu, bir
Asla.
Yok.
Onu kendime rakip bile görmüyorum.
çekindiniz mi?
Alper Bey şansa olmuş birinci şansa.
Şansa birinci olmuş.
Ben masası yok, tabağı yok, hiçbir şey yok.
Tabii. Tabii.
Normal günlük ben evde kullandığım eşime yani sofra günlük kurdum.
Tabii.
Bardaklarla servis yaptı yani ben birebir izledim. Yani o şansı oldu karambole. Şansa çıkmış bardağı açık sadece.
Alper Bey şansınız bayağı yaver gitmiş demek ki.
Evet, evet. Beş gün boyunca yaver gitmiş ama bu sonucu değiştirmez tabii ki. Ben bir şampiyonum. Ben yine bu hafta söylüyorum bu hanımlardan.
Ama Saadet Hanım şu an sizi rakip olarak görmüyor. Ama Alper Bey sabahtan beri bayağı bilgilerden bahsediyor, püf noktalardan bahsediyor.
Yani e, bilgileri olabilir ama önemli
Hayır.
Kadir Bey püf noktası şey mi?
olan e, damak tadı, el lezzeti.
Domates çorbası mı?
Siz niye domates çorbasına taktınız?
Domates çorbasında ne var ya? Ahçıyım diyorsun ben işte şöyleyim çıta yükseltiyorsun. Domates çorbası. Bu domates çorbası. Domates rendele.
Ben şunu söylemek istiyorum.
<laughs>
Yemek, çorbaya geçmeden izin verirseniz.
Aslında Yasemin Hanım'ın şansı birinci olması.
Ha, Yasemin Hanım mı şans eseri birinci oldu?
Ay sen beni izledin mi o zaman? İzledin herhalde.
Şunu mutlaka söylemeliyim.
E, Yasemin Hanım ne yemek yapmıştı?
Bilmiyorum yani öyle hissettim ben.
Ee, öyle hissetme işte gördüğün, gördüğün kadar değilimdir belki.
Tavuk yemeği yapmıştık yanlış değilsem.
Ben Kadir Bey, bu
Tamam.
Tavuk yemeği çok basit bir yemek bence.
hanımefendilerden yarışmacı
Alper Bey sizden rica ediyorum, bitirdikten sonra konuşalım.
Tavuk yemeği ve ben sade boş tavuk yapmadım yalnız. Tam izle. Tam izle.
İzleyeceğim tam ona göre yorum yapacağım.
Maşallah kimse kimseyi beğenmiyor. Evet. E,
Ben herkesi beğeniyorum sadece söylüyorum. Saadet Hanım o ki şansa birinci olunuyor. Sen de birinci ol da görelim bakalım.
Ben şansa değil, bileğimin hakkıyla kazanacağım Allah'ın izniyle.
ama bakın e, Yasemin Hanım az önce altını çizdi. Şampiyonluk olarak adlandırmıyorum. Sıfırdan geldiğini söylüyor.
Evet ben kesinlikle.
Peki şimdi Alper Bey yemeklerin tadına bakalım sonra devam edelim. Çorbamızın adı neydi Esra Hanımcığım?
Erişte çorbası, e, soğuk erişte çorbası olarak da geçiyor.
Erişte çorbası.
Yeşil mercimekli erişte olarak da geçiyor.
Siz sabah soğuk olarak belirtmiş miydiniz?
erişte çorbası yazıyordu.
Yani erişte çorbası olarak belirttiğim için yani özelliği erişte.
Erişte çorbası. Bu hangi yöreye ait?
Biz bunu Samsun'da yapıyoruz.
Samsun.
Mısırla da yapıyoruz genelde. Kurumuş
Tadabiliriz değil mi efendim?
Evet buyurun, afiyet olsun.
mısır olarak.
Yalnız yorumlarınızı kendinize saklayın. Birazdan tek tek soracağım.
Ya daha çok böyle protein ağırlıklı olmasını istediğimiz için mer- yani yeşil mercimeği daha fazla.
Evet Seyhan ablacığım, daha önce böyle bir çorba içmiş miydin?
Ben erişte çorbası yaptım da yedim de ama ben bunu çorba olarak görmüyorum.
Neden?
Ne olarak görüyorsunuz?
Tad olarak değil de bu sanki bir ara sıcak yanına yapılmış bir meze olarak görüyorum.
Meze, mezek olarak evet.
Yani bunu ben bir çorba olarak saymıyorum.
Biz Karadenizliler olarak yanlış biliyoruz demek ki soğuk erişte çorbasını.
Ama tad olarak siz Karadenizli misiniz?
Evet, Bafralıyım.
Ben de Karadenizliyim.
Karadeniz'in neredesiniz yani?
Bafralıyım.
Erişte çorbasını da çok iyi bilirim.
Karadeniz'de böyle bir çorba yok.
Şöyle söyleyeyim, erişte çorbasını ben size kesip sadece suda haşlayıp üstüne salça domates de döküp getirebilirdim.
Belki o zaman daha lezzetli olacaktı.
Yok, hayır. Ee, ben size uğraş istedim. Elimle haşladığım yeşil mercimekleri, mısırları.
Ama bu uğraş bir ara sıcak olmuş.
Elinizle haşlamıyorsunuz ki tencereye koyuyorsunuz haşlıyorsunuz. Elimde haşladım deyip duruyorsunuz.
Ama
Haş, düdüklüye koyacaksın, haşlanacak, süzeceğim, bitecek.
süpersiniz. Bunun için bir vakit lazım.
Ola.
İki saat içinde hepsini yaptım.
Ne vakti lazım? Böreği açarken zaten onu koy orada fiş diye kaynıyor. Oluyor yani bu.
Sadece onu kaynatmadım ama ben pilavımın etini de kaynattım.
Bir tabi bir göz mü ocağınız var?
Dört göz ocağım var.
E yani, yani her bir şey koysan dört yapar yani.
Şerbet de kaynattım. Her şeyi kendim yaptım.
Ay Yasemin abla bir göz mü ocağınız var diyor.
Yani ne diyeyim?
Yani benim burada hazır kullandığım hiçbir şey yok.
Ya hazır kullanmasanız da bakın çok kolay. Mercimek, yeşil mercimek haşlamayı.
Erişte kesmek kolay.
Yeşil bak erişte demedim. Yeşil mercimek haşlamak çok kolay.
Zaten şu kadarcık hamur yapsan tamam, bitti gitti.
Şimdi sen Orduluydun Seyhan abla.
Evet.
Yasemin abla sen nereliydin?
Ben Artvinliyim aslen.
Artvinlisin. Karadenizli ikisi de. Sen de Karadenizlisin ama daha önce öyle bir çorba içmediklerini söylüyorlar.
Yani bizim oranın mısır çorbaları bu şekilde yapılıyor ve e,
Ben çorba, erişte çorbası içtim.
Hayır, bu tarz bir yoğurtlu çorba gördünüz mü Karadeniz'de?
Ama bu tarz değil.
Bu yoğurtlu çorbayı beraber mi pişirdiniz yoksa sadece karıştırdınız mı?
Yoğurtlu yapıyoruz erişteyi ama yani bu şekilde değil.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Ha, o zaman
E, Saadet Hanımcığım, yorumu bitsin dinleyelim öyle devam et. Sorunuzu tekrar sorun lütfen.
tamam.
Daha önce böyle bir çorba Karadeniz'de içtin mi?
Ben çorba kendim de yaptım, içtim de yedim de erişte çorbasını ama bu bir çorba değil.
Peki şu anda sen bunu meze olarak mı sayıyorsun?
Ben bunu meze olarak görüyorum. Mezesi zaten eksikti, bu tamamlamış.
Aa!
Bir de Kadir Bey, E- Eylül'ün sonundayız. Soğuk çorba olmaz. Artık içimiz üşüyor sıkıdan beri.
O olabilir, ona bir sözüm yok.
Yani o olmaz.
Daha kışa
Eylül sonundayız.
ya soğuk çorba olmaz deyip gömlekle gelmediniz ya.
girmedik de. O kışa girmedik, o olabilir de.
Ya üzerinizde gömlek.
Kazakla mı oturmamı isterdiniz?
Evet, o yüzden sıcak çorba giymeniz gerekiyor.
Evin içinde. Evin içinde.
İşte evin içinde rahat rahat serin serin
Olmaz.
Sıcak çorba
Ama zaten bu
oturun diye.
Eylül
giymeniz gerekiyor.
çorba değil.
sonundayız yani sonbahardayız hatırlatırım.
Evet. İşte sonbaharda olduğumuz için artık son gider ayak size bir yeşil mercimekli erişte şöyle
Sen
Ama olmamış.
serin serin için.
Olmamış Esra Hanım.
Düşünceniz.
tadını beğenmedin mi Seyhan abla?
Tadını da çok beğenmedim. Ee, biraz daha yağ olabilirdi ama zaten ben bunu çorba olarak görmüyorum.
Yasemin Hanım, çorba olarak görüyor musunuz bunu?
Yok bir meze tarzı çay, beş çayında yap yanına böyle oh serin serin ye yani öyle bir şey.
Ne güzel damağınıza hitap ettim
Çorba değil.
Peki bunun su oranı böyle mi oluyor yani?
demek. Evet, böyle oluyor çünkü aynen çünkü
Yoğun oluyor.
Ben hiç böyle erişte çorbası görmedim.
e, içindekilerin kendini salmaması gerekiyor ve eriştenin hamurlaşmaması gerekiyor. Eriştenin hamur olmadığını duy görmediler şu anda.
Erişteye zaten yumurta kırarsan hamurlaşmaz.
Tuzlu zaten.
Öyle değil.
Yani çorbanın içinde bu...
Mıs, tuz az da tuzu çok.
Ya erişte bilginizin gerçekten olduğuna saygı duyuyorum.
E,
Hangi erişte hazırlaşmaz? Fazla kaynattığında hazırlaşır, suyun içinde hazırlaşır.
ben sana bize geldiğimde açtığım erişteyi gösteririm. Hariçten erişteyi.
Ben de size getireyim göstereyim açtığım erişteyi. Ben kışlık bütün bakliyatımı kendim yapıyorum.
Ama bu çorbalık olarak zaten bu
Bu çorbalık erişte.
Esra Hanım.
bu çorbalık erişte ama bu çorba değil.
Efendim.
Ee, Esra Hanım, siz risk almamışsınız. Neden risk almamışsınız?
Nereye?
Mutfağa iki dakika geliyorum.
Çünkü yo terbiyesini kaynatmadan
Mutfağa gidiyor Esra Hanım.
Şeyi getirecek.
yapmış. Direkt hep
Çok özür dilerim, yorumunuzun ortasında kalktı da Esra Hanım.
İşte saygı sabahtan başladı. Şeyi getirecek, erişteyi getirecek.
Erişte getirecek galiba. Ben öyle dedim ya.
Ha, yok değilmiş.
Getirmedim.
Nereye gittin Esra bir anda? Hiç Saadet Hanım yorum yapıyor.
Olabilir, sinirleri bozulmuş olabilir.
Yok, e, yok yok hayır hayır sinirden değil. Mutfağa bir ses duydum da onu kontrol ettim geldim.
Ha tamam.
Hayır, Saadet Hanım yorum yapıyordu ya, yarıda bıraktın gittin.
Dinliyorum Saadet Hanım. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Çorba değil bu. Bir meze. Ondan sonra e, bir de risk almamışsınız. Yoğurtlu, terbiyeli ol, olsaydı, kaynatsaydın risk olurdu. Malzemeyi bir tencereye koymuşsunuz, yoğurdu da üstüne dökmüşsünüz. Hiç riski yok bunun.
Yani ayran çorbası mı olmuş?
E, evet.
Ya zaten olması <laughs> gereken oydu. Ayran çorbası,
Hayır, ayran çorbası
Kadir
yoğurt çorbası,
değil.
oğlum bu ayran
soğuk çorba.
A- ayran çorbası değil.
çorbası da değil zaten.
Mesela bunu yoğurdunu, terbiyesini kaynatsaydı, terbiyeli yoğurt çorbaları oluyor ya.
Tamam.
O...
Şimdi yoğurt çorbası dediğiniz evet yumurtalı, unlu,
Oluyor ya değil ama siz e,
Ha, evet.
terbiyeli. Bunda sadece yoğurdu koyunca yani ayran yapmış oluyor, doğru mu?
Aynen öyle. Yani hiç risk almamışsınız.
Saadet Hanım beğenmediniz mi çorbayı?
Beğenmedim.
Ve terbiyeli yapmadığı için de biraz kolaya kaçmış diyorsunuz.
Evet. Evet. Direkt haşlamışsınız, yoğurdu dökmüşsünüz.
erişteyi keserek basite kaçmışım.
Ya erişte ne kadar kesmiş olabilirsin? Bir tencere erişte mi kessin?
Alper Bey.
O bir mezeyi göreceğiz onların çorbalarında da.
Hadi bakalım.
Hala devam ediyorsunuz. Huyunuz demek ki.
Buyurun.
Ama bastıramayacaksınız. Şimdi erişteyi kendiniz açtınız. Başarı diyelim. Başarıdır. Ee, benim ağzıma kıtır kıtır geldi şeyler. E, mercimekler.
Mercimekler mi?
Yok yok güzel. Çok da fazla kaynadı mı daha şey olur.
Bunu geçtim. Bunu geçtim. Bunu geçtim. Ben başka bir açıdan bakıyorum.
Bir söyleyin de ona göre bakalım.
Burada. Söyleyeceğim.
Hepinizin adını Alper Bey.
Beni onaylamalarına gerek yok ama buna katılmaları onların mesleki bilgilerini ve yemek bildiklerini gösterir. Bu bir davet sofrası çorbası değil bir kere.
Evet, neyin çorbası?
Değil. O yüzden iyi yapmış, kötü yapmış zaten kötü bana göre. Lezzet, tuz da.
Kötü demeyelim, çorba değil diyelim.
Kesinlikle. Hayır, çorba değil. E, davet sofrasına hayatta gitmez.
Çorba değil.
Tuz konusunda yüzde yüz hemfikiriz.
Ama emek var içinde yani.
Emek olabilir ama davet sofrasına uygun olmadığı için bunu katmıyorum.
Emeksiz değil.
Karşılama, masa düzeni, bu çorba tünelin sonunda ışık gidiyor sizin için yavaş yavaş. Çorba dediğiniz, şimdi yani rızka da kötü bir şey demek istemiyorum ama bunu sıfır altı yaş grubuna çekip bana bunu yedirdiğiniz için teşekkür ederim. Bakın mama gibi. Keşke içine pirinç unu, keşke içine pirinç, keşke, evet harikasınız, alkışlıyoruz.
İşte tam sizlik yapmışım o zaman. Tam sizlik, oley! Yemeğinizi buldunuz.
Bravo.
Bu, e, bu
Yemeğinizi buldunuz.
Bravo.
Demek o zaman bayanlar sözünüzü kesin.
zaten davet,
Çok
Bravo.
Buyurun Esra Hanım.
özür dilerim. Ee, demek sadece Alper Bey için bir yemek olmuş. Hakkınızı helal edin.
Doğru, evet.
Sadece
Yaşını da yemeğini de buldu.
şimdi zaten
Evet.
davet sofrası için e, illa
Ekşidesiniz, ekside.
Buyur Seher Hanım.
Ekside başladınız.
bir çorba olması lazım değil. Başka şeyle de başlanabilir.
Evet.
Ama bu çorba değil.
Peki.
Alper Bey doysun, doysun da sussun Esra.
Aynen
Yeter yeter.
Şöyle vereyim.
aynen bence de.
Ara sıcağımıza geçelim.
Yaşına uygun bir çorba bulmasına çok sevindim.
Peki hanımlar da meze dediler yalnız Esra.
Tamam, ben onu alayım.
Ona ne diyorsun?
Saygı duyuyorum.
Saygı diyorsun. Peki.
Tabii ki.
Ara sıcakta efendim çarşaf böreği geliyor. Gelsin bakalım lezzeti nasıl olmuş. Şimdi az önce dediniz ya hanımlar da eminim bana katılacaklardı. Şimdi Esra Hanım biraz masayı yönlendirdiğinizi düşünüyor Alper Bey.
Yok, alakası yok. Herkes özgür birey.
Esra Hanım
Ya
Kaç yaşında
az önce
şöyle bir şey var.
insanlar?
Tamamen şunu yapıyor. Ee, bana diyor ya el şu bu. Ee, kendine rakip gördü zaten. O bir gerçek. O yüzden bana yorumlayıp duruyor.
Alakası yok. Yok, kesinlikle alakası yok.
Ee, ben sabahki tavrı da tarzı da çok hani ben onun elini asla geri çevirmedim.
Yok, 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 yok.
O oradan bir dursun.
Ondan sonraki süreçte de şöyle bir şey var. Herkesin adına düşünüyorum. Bırakın da herkes kendisi düşünsün.
Esra Hanım, arkadaşlarımın fikirlerini değiştirmeye çalıştığımı söylediniz. Ama kaçırdığınız bir şey var. Benim fikirlerimin peşinden geldi hepsi zaten.
Alper Bey aklıyla insanların beyniyle oynamaya çalışıyor ama asla. Çünkü herkes onun beyninin farkında.
Siz anlayamadınız ama onlar yemekten anlayanı anladılar.
Kimsenin de fikrini değiştiremiyor çünkü bayanlar zeki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.